Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. 10. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 2. dönem 2. sınav çalışma örneğiyle karşınızdayım. Çalışmalarımız sizler için, bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olursanız sevinirim. Sınavlarınızda başarılar dilerim. Hazırsanız başlayalım. Aşağıda verilen açık uçlu soruları cevaplayınız. 1. İslam ahlakının konusu ve gayesi nedir? Açıklayınız. İslam ahlakının konusu insanların davranışları ve karakterleriyle ilgili doğru ve yanlış, iyi ve kötü değerleri belirlemektir. Gayesi, amacı ise insanları daha iyi bir ahlaki duruma ve toplumsal bir düzen içinde yaşamaya yönlendirmektir. Yazalım İslam ahlakının konusu diyelim, insanların davranışları ve karakterleriyle ilgili doğru ve yanlış, iyi ve kötü değerleri belirlemektir. Gayesi ise, amacı yani, gayesi ise insanları daha iyi bir ahlakı, daha iyi bir ahlaki duruma ve toplumsal bir düzen içinde, toplumsal bir düzen içerisinde yaşamaya yönlendirmektir. Yaşamaya yönlendirmektir. 2. Ahlak ile terbiye arasında nasıl bir ilişki vardır? Açıklayınız. Ahlak ile terbiye doğrudan ilişkili iki kavramdır. Allah iyi ve kötü huyları insanın doğasına yerleştirmiş, onları terbiye etme işini de insana bırakmıştır. Bu durum kişinin istediğinde ve iyi bir eğitim aldığında ahlakı güzelleştireceği, aksine kötü bir terbiye ile de kendisini felakete sürükleyeceği anlamına gelmektedir. Yazalım. Ahlak ile terbiye arasında, terbiye eğitim demektir zaten, kişinin kendisini eğitmesi. Terbiye doğrudan ilişkili iki kavramdır. Allah İyi ve kötü huyları insanın doğasına yerleştirmiş. Seçim bizimdir, yerleştirmiş. Onları terbiye etme işini, yani eğitme işini, onları terbiye etme işini insana bırakmıştır. İnsana bırakmıştır. İyi eğitim alındığında güzel olacağı, davranışların güzel olacağı, kötü terbiye alındığında insanın davranışları, ahlakı kötü olur. Terbiye, eğitim verildikçe ahlak güzel olur. Seçim insana aittir. 3. İslam ahlakının kaynakları nelerdir? Sıralayınız. Birinci ana kaynağımız nedir? Allah'ın mesajları, yani bir Kur'an-ı Kerim diyelim. Kur'an-ı Kerim. 2. Sünnet. Peygamberin söz ve davranışları, sahabelerin güzel yaptığı davranışları onaylaması ikinci kaynağımızdır. Bu ilk ikisi ana kaynağımızdır. Bir de üçüncüsü kültürde tali kaynak olarak sayabiliriz. Kültürde az bir etki de olsa İslam ahlakının kaynakları arasında tali olarak ana olmayan kaynak sayılır. Kültüre de tali diyelim. Yani ana kaynak değil, belli bir etkiye sahiptir. 4. İslam ahlakında yerilen davranışlardan uzak durmanın toplumsal faydaları nelerdir? Toplumsal huzur ve güven sağlanır başta. Yazalım. Toplumsal huzur ve güven sağlanır. Yalan, haksızlık, kibir gibi kötü davranışlar toplumsal bağları zayıflatırken dürüstlük, adalet, tevazu gibi davranışlar da İnsanlar arasında güveni güçlendirir. İnsanlar arasında güveni güçlendirir. Kısacası bu yerilen davranışların hakim olduğu toplumda huzursuzluk vardır, mutsuzluk vardır. İnsanlar birbirini kandırır, birbirine kötü davranır. Ama bu davranışların olmayıp güzel davranışların olduğu, dürüstlük, adalet, tevazu gibi güzel davranışların olduğu toplumlarda da huzur ve mutluluk vardır. Yazalım. Bu toplumlarda huzur ve mutluluk vardır, hakimdir. 5. Tecessüs ve suizan ne demektir? Açıklayınız. Tecessüs mahremiyetin ihlalidir. Yani insanların evlerini gözetlemek, eksiklik ve kusurlarını araştırmak, gizli hallerini ve sırlarını öğrenmeye çalışmaktır. Sosyal medyada da aynı şekilde izinsiz bir şekilde insanları araştırmak, bu da tecessüse girer. Suizan ise kişiler hakkında bilgi edinmeden tahmine dayalı olumsuz düşünmektir. Önce tecessüsü açıklayalım. Tecessüs mahremiyetin ihlali demektir. Mahremiyetin ihlalidir. Yani insanların evlerini gözetlemek, eksik ve kusurlarını araştırmak, eksik ve kusurlarını araştırmak, gizli hallerini öğrenmeye çalışmaktır. Öğrenmeye çalışmaktır. Suizan ise kişiler hakkında tahmine dayalı olumsuz düşünmektir. Olumsuz düşünmektir. Olumlu düşünmek neydi? O da hüsnü zandı. 6. Tutum ve davranışlarda nasıl ölçülü olunur? Tutum ve davranışlarda ölçülü olmak, dengeli hareket etmek ve aşırılıktan uzak durmak demektir. Yani ifrat ve tefritten uzak duracağız, aşırılıklardan itidalli, orta yollu olacağız. Davranışlarda ölçülü olmak bu demektir. Yazalım. Dengeli hareket etmek. Dengeli hareket etmek ve aşırılıktan uzak durmaktır.
Yani ifrat bir tarafta tefrit olsun, iki aşırı uçtur. Biri hiç önemsememek, biri de aşırı önemsemek ya da aşırı israf yapmak gibi düşünebilirsiniz. Orta yollu olmak itidaldir. İtidal orta yollu olmaktır. Yani ifrat ve tefritin ortasında olmaktır. İtidalli olmaktır. 7. Yukarıdaki Hucurat Suresinin 12. ayetinden çıkarılabilecek mesajlar nelerdir? Ey iman edenler, zannın birçoğundan kaçının. Çünkü bazı zanlar günahtır. Birbirinizin gizli hallerini de araştırmayın. O da tecessüstür. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Herhangi biriniz ölmüş kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? İşte bundan tiksindiniz. Allah'a karşı gelmekten de sakının. Şüphesiz Allah tövbeleri çokça kabul etmektedir. Onun rahmeti ve merhameti sonsuzdur. Bu ayette arkadaşlar başkaları hakkında kötü zanda bulunmak. Yazalım. Başkaları hakkında kötü zanda bulunmak, yani suizan, kötü zanda bulunmak, tecessüsten ve gıybet etmekten kaçınılmak öğütlenmiştir. Kaçınılmak öğütlenmiştir. Bunlar toplumdaki huzuru bozarlar. Bunlar toplumdaki huzuru bozarlar. Huzuru bozarlar. Böyle kötü davranış yapanlar, böyle kötü davranış yapanlar Yüce Allah'tan tövbe etmelidirler. Yüce Allah'tan tövbe etmelidirler. Etmelidirler. 8. Din ile dinin yorumu arasında nasıl bir fark vardır? Kısaca açıklayınız. Farklarını yazalım. Dinin kaynağı nedir arkadaşlar? Şuraya din diyelim. Buraya da din anlayışı diyelim. Kaynağı nedir? Allah'tır. Kur'an'dır, sünnettir. Bunun kaynağı nedir? Din anlayışının kaynağı insandır, alimlerdir, yorumdur, insanlardır. 2. Zaman, mekan ve kişiye göre değişmez din. Zaman, mekan Ve kişiye göre değişmez. Kişiye göre değişmez. Ama yorum değişir arkadaşlar. Zaman, mekan, kişiye göre değişir. Dinde yanlış olmaz. Yanlış olmaz. Din anlayışında hata yani yanlış olabilir. Din herkes için geçerlidir, bağlayıcıdır ama din anlayışı bağlayıcı değildir. 9. İslam düşüncesindeki dini yorum farklılıklarının sebepleri nelerdir? Sıralayınız. İnsan yapısından kaynaklanan sebepler, herkes aynı şeyi düşünmez. Hepimiz bir yere bakabiliriz, bir pencereye bakabiliriz ama farklı şeyleri düşünürüz. İnsanın yapısından kaynaklanan sebepler. Kısaca insan unsuru da diyebiliriz aslında. 2. Sosyal sebepler. Yaşantıları sebepler. 3. Kültürel sebepler. Kültürel sebepler. 4. Coğrafi sebepler. Yaşanılan yerde etkiler. Coğrafi sebepler. 5. Siyasi sebepler. Tarihte yaşanan Cemel ve Sıffin vakası gibi. 6. Dini metinden kaynaklanan sebepler. Dini metinden kaynaklanan sebepler. Dini metinlerde bazı kelimeler birden fazla anlama gelebiliyor ya da hepsi hepimizin anlayacağı kadar açıklıkta değil. 10. İslam düşüncesindeki fıkhi yorumlar hangileridir belirtiniz. Fıkıhla ilgili yorumlarımıza bakalım. İbadetle ilgili olanlar: 1. Hanefilik, 2. Malikilik, 3. Şafilik, 4. Hanbelilik, 5 de Caferilik. 10. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 2. dönem 2. sınav çalışma örneğimizin sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Sınavlarınızda, çalışmalarınızda başarılar dilerim. Allah zihin açıklığı versin. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.